Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yine Roblox oynuyoruz arkadaşlar. Bu oyunun ismini unuttum ama arı ile ilgili bir oyun. Neyse, şimdi şu çiçekleri toplayalım. Bu oyun kontrolleri bana biraz zor geldi. Kendi adına konuşayım. Nasıl alacağız onu? Heh, şuna tıkla. Kafa mı atıyoruz? Arak, o bu güçlü bir çiçekmiş. Aa, beyaz. Şu. Leb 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 leb. Dur dur. Neymiş? Görev burada ama bakılıyor. Sen misin görev? Bu mu? Yok, bu değil. Sen diğer, bu diğer, bu diğer. Bir yerden görevlere bakılıyor ama bulamadım. Heh, burada. Bu ne ya? Dur dur. Sen misin o? Bakayım. Aynen buymuş. Hemen şunu toplayalım. Şimdi böyle bir oyun arkadaşlar yani. Diğer simülatör oyunlarından o kadar bir farkı olmayan bir oyun. Aa, kapasitemiz varmış bizim. Ben bunu bilmiyordum. Bu güzel. Güzel yaptık ve 20 bar kazandık. Ne kadar güzel. Normalde oyunlarda çok hızlı ilerlersin de o kadar hızlı olmayacak galiba. Aa, bu ne? İki kat sel mi? Dur dur dur. Neredeydi? İki kat sel kimse hayır demez. Yani şu anda. Bu biraz zor geldi bana. Zor değil de yani oynaması biraz zor. Neyse. Yine doldu. Şu iki kasaya kombin yapabiliyor muyuz? Bakayım. Şurada zaten kombin motoru vardır. Arkadaşlar bu video biraz karmaşık bir video olacak. Şimdi de size söyleyeyim mi? Çünkü yani oyunu bilmediğimiz için yani biraz saçma bir video olabilir. Şimdiden özür diliyorum arkadaşlar. Lütfen yani saçma olursa yani yine de isteyin ama. Arada yeni bölge varmış da Gür aynen bu. Da çok pahalıymışsın be Gür. Evet, yukarı çıkabildim. Ranklar var. Vurma sınıfı vurma var. Bir de bar var. Ben vurmaya arttıracağım. Şu an 2-2 2 kere 2-2 kafa atacağız. Ne kafası ya, 2-2 vuracağız yani. Ben çok şeker değil mi? Ben bir arıyım. Olamaz, ben grupta değilim. Ama bir sonraki bölüm grupta oluruz. <laughs> Neyse. Şimdi bakalım 2-2 kafa atıp yani toplayabilecek miyiz? Aynen 2-2 kafa atıyor. Ya ben niye topluyoruz? Hemen sevgilim de yani çanta çok hızlı doldu. Benim görevim ne? 5 tane mi? Biraz zor olacak.
Şunu alayım. 2-2 kafa atmaya devam edelim. 2 ve işte bu. Neyse ben bir çanta alayım. Hem onu şimdi anlayabildim. Dur dur. Aa, ben çantayı alabiliyormuşum. Ama almamışım. Arkadaşlar buraya geldik de. Burası neresi ya? Bu nasıl geldim? Hiç bilmiyorum. Bu ne? Yeni bir grup chest'i. Of. Neyse gidelim şuraya. Şuna. Evet geldik. Bir süre sonra ne yapıyorduk? Ha, görevlerimizi yapıyorduk. Bir tanesini yapmışız. Bu mu? Yok sen değilsin. Heh, buradaydı o gün. Onlar. Şu, havaya kalk biraz. Evet şimdi 2-2 kafa yani toplamaya devam edebiliriz. Üvey, niye bu kadar zor bunlar? Neyse bir şey geldi. Aa, o bir görevim varmış bilmiyorum. Ve 130 balım oldu. Dur. Şöyle yukarıdan şöyle. Şunu 50'ye arttırırım. 120. İkisini bir arttırayım. Çantama kapasitesi ne oldu? Konuşamam. Çantama ne kadar doldu merak ettim. 10 mu? Ha 20'ymiş. Dur dur görevlere bakayım bir. 200 bar için 4 bir tane kalmış. Şunu da aldıktan sonra 200 vermiş olacak. 3-3 kafa atıyoruz artık. Hep ne kafası topluyoruz yani. Aa, dur dur dur. Şurada yüksek bir şey var. Olamaz ya. Ben niye kontrol edemiyorum bunu? Arkadaşlar bu arada daha çok istiyorsanız kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Bunu söylemeyi unuttum. Ve paylaşın ve izleyin. Hadi ve işte bu. Geçtim. Yuhuu, çok büyük bir şey yaptım sanki. Şuraya gel. Şu çiçeği yemeye devam et. Ve bir kere daha ve bir kere daha vurduk. Ve görevimiz tamamlandı. Kırayım. 260 bal oldu. Yuh. Peki buraya geçmek için ne lazım? 2500K bal. Şimdi bir tane bunu daha açıyorum arkadaşlar. 500. Bende 500 yok. Yukarı çık, yukarı yukarı yukarı, şopa gel, şopa şopa. Geldim şopa. Şimdi vurmaya attır, yine vurmaya attır, yine vurmaya attır.
Hepsi bütün paramı vurmaya arttırdım. Ay kardeş, o görevi ben bitirdim. 6 dakika kaldı ama bitirdim yani. Aa, 2 dakika. 2 dakika sonra gel. Ha, şurada bir yaman ayı var. Şu ayıyı alırım bir. Ne diyor? 2K bal verecek. Çüş. Neymiş? 10 can. Oy, bu da sormuş. Da istiyor. Ne? Bunlardan mı? Ki? Kim neymiş? Den. Bunlardaysa biz yandık ha. Çünkü bunları zaten kessek 2K'dan daha çok bağlarız. Neyse arkadaşlar, ben 2 dakika bekleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, 2 dakika bitti. Tamamdır, geçtik. Ne istiyormuş? He. Yani yine aynı görev. Ben yine şundan 5 tane toplayayım. Ha, bu arada arkadaşlar ben kapasiteli arttırdım. Yani 20'den 35'e çıkardım. Yani biraz da bal kastım. Bu eğer şu bölgeyi atamazsak ben video dışında yani toplayacağım. Bu arada yarın şey videosu gelecek ya. Unboxing videosu gelecek. En başta söylüyor ve 200 bar buradan geldi. Dur şunu sel yaparım. Onu söyleyeceğim. Yukarı çıkmayı öğrenebildim. Ama aşağı inmeyi öğrenemedim yani. Aslında oynarken göremediniz ama yani çok uğraştım. İkisini de bir arttırdığıma göre ben şu görevi bitirip geliyorum. Evet arkadaşlar, görevi bitirdim ya. Çok kısa sürdü. Keşke videoyu durdurmasaydım. Şu çiçeği de kes. Şu çiçeği de kapat. Yani al toplayayım. Bence ben çok vurabiliyorum. Çok vurabildiğime göre o yüzlük görevi yapabilirim herhalde. 266 bar oldu. Şimdi satacağım, 20 falan gelecek. Çünkü ona iki kat satma var. Bir de bende iki kat satma var. Yani almadım ama yani şu anda istesem açabilirim. Şimdi ben şu ayıcığın verdiği görevi bitirmeye çalışacağım. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar görevi bitirdim, bitireceğim. Bitireceğim de yani ben de bittim yani. Neyse şu 2K balım salarım. Arkadaşlar bugün yeni bölgemize geçeceğiz. Hatta belki orada bir şeyler de alırız. Evet, şu anda yeni bölgemize geçiyoruz. 4K balım var. Zaten bir kaçtı ben kasmıştım. 2K görevden geldi. Öbürleri ise az önce gördüğünüz görevlerden geldi. Ve işte 2K. Yaptım bunu. Montanis bölgesine geçtim. Yahu ben daha <laughs> gülü toplayamıyorum. Yine bölgeye geçiyorum. Ne kadar komik. Neyse. Burada ben 500'lük görünüm arayacağım.
Ha, belki burada daha iyi görünümler vardır. Bir bakayım. Burada penguen var. Daha iyi görünümler yok mu? Aa, varmış. Param yetmez ki. Bakayım bir. Aha, tam yetiyor. 2K. Bende de 2K var. Hadi. Bastım. Ve bu geldi. Bu ne ya? Küpre desem bu. Bu bir. Yanlış görmüyorsam ikisi de aynı. Ya boşuna 2K param gitti. Neyse, burada videosu var. Arkadaşlar bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bugün neler yaptığımızı yani söylersek arkadaşlar bugün 20 bölge açtık arkadaşlar. Ve 20 kostüm aldık. Yani bundan sonraki videoda ben buraya açacağım. 50K mı var istiyor? Arkadaşlar burada ben bu kadar paranı nasıl kastım size söyleyeyim mi? Ben hani o çiçekleri topluyordum ya. Böyle döne döne satma noktasından oraya, satma noktasından oraya, satma noktasından oraya gidiyordu. Bu arada benimkisi kaç şanslıymış. Of ya, hep kabın varmış zaten. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Görüşürüz ve bay bay.